Selam Dünyalılar. Bugün de bu programı da Barış Eskicioğlu'yla yapacağız. Bu yedinci bölümümüz olacak. Barış Eskicioğlu'yla da üçüncü bölümümüz. Merhaba Barış.
Merhaba dostum, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
Ben deyim, sağ ol.
Bugün neler konuşalım?
Ee, bugün evde mi sinema iz- izlemeli, e, sinemada mı? Ee, onu konuşmuştuk herhalde, onu konuşacağız.
Tamam, öyle yapalım. Ee, kafamızda biz de Barış'la dört beş konu üzerinde biraz tartışmıştık. O yüzden bakalım hangisini konuşalım diye sordum. Bunu konuşalım. Ee, son zamanda ben de bu konuya taktım. Pandemide zaten gidemiyoruz, o ayrı bir mesele ama Covid on dokuz nedeniyle normal şartlarda neden e, sinemacılarımız ya da e, oyuncularımız, yönetmenlerimiz e, neden sinemaya gidilmiyor diye ağlanıyor. Bunun neden böyle olduğunu ufak bir araştırdığımda tabii çeşitli nedenler var. Dünya çapında sinemaya gitme oranı azaldı mı? Evet, azalmış ama e, bizim kadar bir azalma yok. Bizim en baştan beri onlara göre, Avrupa'ya göre tabii ki daha az. Belki de bunun nedeni, belki desi de yok yani, büyük oranda maddiyat. Ne kadar çoğu oyuncu ya da yönetmen bu sektörün içinde olan insanlar, e, tiyatrocular dahi, e, Avrupa'da da bilet fiyatları aynı, bizde de aynı e, demesine rağmen e, olay çok komik. Şu an ben e, önümde bir site açtım. Bildiğimiz e, ti- tiyatro demişim, sinema biletlerinin fiyatlarını görüyorum. Örnek veriyorum Barış. En pahalı İsviçre'de. O da on yedi buçuk euro.
Ne kadar?
Ama şimdi bunu Türk parasıyla değerlendirmek lazım. Hatta yani Türk parasıyla bile değerlendirmemek lazım. Ya bizim alım gücümüz onlara nazaran çok çok düşük. Ee, Norveç'te on beş buçuk euro. Ee, Euro ile e, maaş alan ya da ekonomisini e, geçiren ülkeler bunlar. Örnek veriyorum. Yunanistan'da bile yedi buçuk euro. Sonra şeye geliyorsun, Hırvatistan taraflarına geliyorsun beş euro. Sırbistan taraflarında dört euro yıllara düşüyor. Ukrayna'da üç, üç euro, üç buçuk euroya düşüyor.
Meksika, Hindistan'da bile üç euro dört euro fiyatlar. Yani Hindistan'da bile üç, üç euro dört euro. Yeni çıkan filmler yani bizim sinemalarımızdaki gibi e, satılacak pahalı olması gereken filmlerin fiyatları bu. Yani çok ilginç. Hala bu nasıl tartışılabiliyor? Bizim ekonomimiz ortada. Ve sonra insanlardan
Alım gücü de ortada. İnsanların e, günlük harcayacağı para ortada. Akşam ne e, yiyeceğini düşündüğünü de düşünürsek sinemaya bu adam nasıl e, vakit ve para ayırsın?
yani ya bir de dediğin gibi e, sinemaya gitmek bir faaliyet aynı zamanda. İşte buna hazırlanıyorsun, zaman ayırıyorsun. Örnek veriyorum evinde bir buçuk saat izleyeceğin filme maksimum bir saat kırk dakika.
Evet.
Hadi iki saat harcıyorsun. Ama bir sinemaya gitmek belki de beş altı saatini harcıyorsun. Belki de daha fazla. Tüm gününü bir filme harcayabiliyorsun. İşte giyiniyorsun, hazırlanıyorsun, ailenle gideceksen.
Yol var. Özellikle büyük şehirlerde yaşıyorsan e, iki saat önceden yola çıkman gerekiyor.
Tabii. Tabii ki.
Ve bunun dönüşü var falan. Dediğin gibi kafadan beş altı saat sırf buna gidiyor.
Yani. Peki avantajları ya tabii ki şimdi sinemanın yerini de maddiyatı ya da bu dezavantajları ortadan kaldırdığımızda tabii ki avantajları da bulunmakta. Bu işte ses olayı daha güzel, atmos atmosfer. Tabii o da zaman zaman değişebiliyor. Yani yanında şak.
Evet, salondan salona e, değişebiliyor. Büyük zincir sinemaların e, küçük şehirlerdeki salonlarında özellikle bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Mesela e, şöyle örnek vereyim. Arif iki yüz on altı filmini iki sene önce e, çok soluk renklerle izledik. Yani perdeye yansıdığı renk, yani kurguda, color'da yaptıkları renkle bizim perdede izlediğimiz çok farklıydı. Ve bu zincir sinema salonlarından birinin şeyiydi, salonuydu.
Evet. Evet. Bir de
Ses sistemi keza e, iyi olmayabiliyor. Her ne kadar zincir sinema salonları da olsa da.
evet. Ya çok denk geldi bana baya baya hani Bolu'da yaşadığım zamanda da çok sinemaya gidiyordum. Ee, yani sinemada şöyle sorunlar oluyor. Tabii bu evde de oluyor ama şimdi sinemada sen hazırlanıyorsun. Yani kesintisiz bir hizmet. Ee, o psikolojiyle gidiyorsun. Diyorsun ki ya kocaman ekran işte bu belli bir maddiyatımı aslında e, kendimiz için iyi bir maddiyatı oraya verdik.
Ee, onunla gidip oturup çay kahve de içebilirdik. Hatta karnımızı da doyurabilirdik ama buraya verdik ve hizmet almak istiyoruz. Ama Bolu'da da olsun
Evet, bunun karşılığını almak istiyorsun doğal olarak. Kafa olarak hazırlanıyorsun. İyi bir film izleyeceğim, iyi bir ses ve görüntü kalitesiyle kocaman perdede izleyeceğim diye gidiyorsun.
ve geri dönüşü yok.
Ee,
Yani orada bir hata olunca geri dönüşü yok. Evde en azından hadi internet kesildi ya da sessiz bir yere alamadım, baştan başla.
tabii ki.
Yani
Orada kaçırdığın yer gidiyor zaten, yapacak bir şey yok.
ya ben ya Tekirdağ'ydı ya Bolu'ydu. Yaşadığım bir şeyi hatırlıyorum. yirmi dakika boyunca film gitti ve yirmi dakika öncesinden başlamadı. Film git yani yirmi dakikasını izlememiştik bir filmin. Böyle bir Marvel filmi falan da yani hatırlıyorum. Yani yirmi dakika izlemedim. Kimse de gıkını çıkarmadı. Ben bağırdım çağırdım hani yani. Mesele o değil. Filmi izlemedim ya. Parasında falan değilim artık. Hizmetinde de değilim. Hani o yirmi dakikayı izlemedim. Ne olacak yani? Yok diyor, izledin diyor.
E yani
Yok izlemedim ya. <laughs> Manyak mısınız siz bu kadar?
hikaye, hikaye bir bütündür yani. yirmi dakikası, iki dakikası, bunu on, on saniyesi bile gitse bu çok önemli bir kayıp yani.
Yani yani yani. Artı işte farklı neler olabiliyor? Aslında avantajlarından çok dezavantajlarını konuşacağız. Neden? Sinema e, sektörünün ülkedeki durumu belli. Yani kimse sinemaya gitmiyor. Neden gitmediğini tartışmak daha mantıklı olacaktır. Yani bir şeyi övmek yerine.
Ee, ya bunun, bunun işte e, birçok nedeni var. Sinemada, salonda film izlemek her ne kadar köklü bir gelenek olsa da ben de çok seviyorum salonda izlemeyi ama e, bu gelenek olmasının orada e, daha iyi ses kalitesi, görüntü kalitesine izlemenin yanı sıra şöyle de bir şey var. doksanlı yıllarda televizyonun, şimdi iki bin onlu yıllarda da e, iki bin yirmiye geldik, iki bin yirmi bire girmek üzereyiz. E, dijital platformların e, sunduğu imkanlar, evinde film izlemenin konforu, e, sinema salonunda film izlemeye tercih ediliyor doğal olarak şu anda.
Tabii.
Her ne kadar görüntü kalitesinden, ses kalitesinden ödün veriliyor olsa da sinemadaki bazı sıkıntıları e, yaşamıyorsunuz. Mesela ben mısır patlağının yendiğindeki o sesten nefret ediyorum salonda.
Hah, evet tam da oraya gelecektim ben.
Veya bir, bir içecek içilmesi. Sinema böyle izlenmez. Tiyatroda mesela bunu yapsan tiyatro oyuncusu kafana sahneden bir şey atabilir.
Yani kesinlikle.
Ama sinemada sanki bu çok normalmiş gibi algılanıyor.
Evet.
Nasıl ki tiyatro oyunu izlemenin adabı diye kurallar yayınlıyorlar. Sinema filmi izlemenin de adabının olması gerekiyor.
Tabii ki kesinlikle. Ama işte o da bir sektör, mısır patlağı da bir sektör ve iyi de bir sektör olduğu için sinema biletinden daha iyi çoğu salonlarda pahalı olduğu için iyi de bir
Ee, bununla ilgili de zaten bu zincir salonlardan birinin ismini de söyleyelim, bu C G I galiba Mars sinemaları, Cinemaximum e, sinemalarıyla alakalı işte e, sıkıntılar olmuştu.
evet evet
Cem Yılmaz, e, Yılmaz Ardan başta olmak üzere birçok e, büyük büyük yapım şirketleri olan sinemacılar buna karşı çıkmıştı.
Ya burada seyirciye de haksızlık biraz. Tamam onlar e, bu filmleri yapıyorlar, e, milyon dolarları harcıyorlar bu filmlere. Ama e, seyirci de bu filme gelecek olan e, insanlar sonuçta onlara da e, ekonomik olarak bir bakılması gerekiyor. Bu, bu insanlar sürekli filmlere bilet alıp gelebilen insanlar değiller. Türkiye'nin e, yaşam koşullarına, insanların kazandıkları paralara, ne şartlarda çalıştıklarına bakıldığında.
Yani yani
Ya bu, burada herkes kendini düşünüyor yani. Salon işletmecileri de kendini düşünüyor. Filmi yapanlar da kendini düşünüyor. Bir sinemacı olarak e, ben buna bozuluyorum açıkçası.
yani şu fiyatlar ya şu Avrupa'daki fiyatlar burada olsa ben çok eminim. Ya şimdi bak çok ilginç Barış ya. Meksika'da iki lira iki iki nokta yedi euro ya. Abi aradaki farka baksana bizde yirmi yirmi beş lira.
Yani
on kat ucuz ya. Türkiye'de iki buçuk üç lira olsa
yirmi beş yirmi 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 beş lira da ortalaması bunun. Ee, şehir şehir düşündüğünde Bolu'da bile yirmi liradan aşağı bilet yok şu anda.
yani
E bunun ben İstanbul'un Ankara'sını hesap ettiğimde bir sinemaya gitmek e, İstanbul gibi bir şehirde yoluydu işte e, ekstra e, ailece giden birini düşün.
tabii yol parası var.
E, çoluğu çocuğu işte mısır patlağı, kolası, osu busu. Ya kafadan iki yüz iki yüz elli liraya patlar bu.
Ya bir de şu var bak emin ol ben çok kendi açımdan söyleyeyim ki bence yüz kişinin doksanı açısından söylüyorum.
Belki de daha fazla.
Şu fiyatlar iki buçuk üç lira olsa Türkiye'de emin ol yani izlemeyeceğim filmleri bile gider izlerim sinemada. Neden? Bir aktivite.
Kesinlikle.
Yani bir kafede çay içeceğime tamam mı? Ee, ya da işte herhangi bir yere zaten her zaman gidebilirim ama o filmi o şekilde hatıra bırakmak, sevmediğim bir film bile olsa hatıra bırakmak işte ya günün birinde Bolu'da şu filme gitmiştim ya işte kar yağıyordu falan filan. Ya bu hatırayı bırakmak güzel bir şey ama evinde o hatırayı genelde bırakamıyorsun. Unutulup gidiliyor. O an unutulup gidiyor ama bir şeye emek harcadığın için işte dediğin gibi yol, giyiniyorsun. Eee hele hele bazı yerlerde gerçekten güzel giyinip gidiyorsun. Eee, ya da bir kız arkadaşınla gidiyorsun, eşinle çocuğunla gidiyorsun. Bir faaliyet. Keşke bu fiyatlar olsa. Yani benim kanım şu, e, benim kanaatim şu. Bu fiyatlar olsa gerçekten Türkiye'de e, izlenme olarak e, Avrupa ile yarışır.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir durum var. Bunlar hep piyasa e, tabir ettiğimiz gişe filmlerinde yaşanan sıkıntılar. Bir de bunun bağımsız sinemacı tarafı var.
Yani.
Atıyorum ben e, zaten büyük şehirlerde, büyük zincir sinema salonlarında e, bağımsız filmler çok zor yer buluyor. Diğerleri yetmiş seksen kopyayla girerken e, bu filmler on kopyayla, on beş kopyayla, bilemedin yirmi kopyayla giriyor ve doğal olarak Bolu gibi, e, atıyorum Düzce gibi, Kastamonu gibi küçük şehirlere veya daha başka küçük şehirlere gelmiyor.
Evet.
Gelse de bir hafta oynayıp e, seksen yüz kişi tarafından anca izlenip gidiyor.
Yo zaten Ankara
Bu da büyük bir sorun. Dağıtımda bu da büyük bir sorun.
yani Ankara'da bile doğru düzgün yok ki o bahsettiğim filmlerden. Yani İstanbul dışına çıktığında, Türkiye'de bir şehrin dışına çıktığında gerçekten o tarz e, filmlere gidebileceğim bir sinema e, yok. Ki son zamanda İstanbul.
Kesinlikle. Emin Alper'in son filmi Kız Kardeşler gelmedi mesela.
Ya öyle canım.
E şu an dijital platformlarda var. E doğal olarak insan oradan izlemek istiyor.
Yani.
Bir de bu yönü var dijital platforma yönelmenin. Bağımsız filmleri daha böyle e, az kitle tarafından bilinen, daha sanatsal işleri görmek istiyorsun ve bu bile insanı e, tek başına şeye, dijital platforma yönel, yönelmesine sebep.
Ya bak şu an bilgisayarım önümde açık bak. Sinema sistemindeki ses kalitesini hemen hemen alacağın bir ses eee, ortamını kaç paraya yaratırız bakmaya çalışıyorum Barış. Yani hani şimdi sinemaya niçin gidiyoruz? Eee işte en çok ses için gidiyorum. Ben şahsen ses için gidiyorum. Tamam mı?
Ses ve dev bir perdede filmi izlemek. Zaten en önemli ögesi sinemanın görüntü ve ses.
Evet. Ya şimdi bir de o kadar güzel cihazlar çıktı ki bak şimdi bangır bangır Samsung'un ses cihazları bile bin beş yüz iki bin lira ki bu krizde böyle. Tabii ki sinemada e, yaşayacağın atmosferi belki yaşayamayacaksın ki. Gerçekten evinin ortamı müsaitse hemen hemen yaşarsın. Büyük bir salonun varsa. Şu an için hele hele bir cihazlar çıktı işte bildiğimiz projektör. Yani beş yüz altı yüz liraya var. Hadi ona da bin bin beş yüz lira ver. Yani şu an dört beş bin liraya evinde bir sinema kurabiliyorsun hemen hemen. Yani bu teknolojinin ilerlemesiyle de ilgili bir şey. Sinemanın tercih edilmemesi.
Ya şu an sinemada hemen hemen sinemada yaşayacağım atmosferi ben arkadaşlarımı da davet edip, kız arkadaşımı da davet edip, e, ailecek ya da hiçbir yolla uğraşmadan, e, zaten iş hayatı çok yorucu.
Kesinlikle.
Kendimi yormadan evimde bu atmosferi kurabiliyorum. Beyaz bir duvara yansıtıyorum.
Tabii ki kesintiye uğramadan da izleyebiliyorsun mesela filmi.
Hı,
Ee, dün bir yazı okudum. Bununla ilgili de bir şey vardı. O on beş dakikalık o ara kısmında da e, takılabiliyor insanlar.
hı,
Yani film kesintiye uğruyor. Zaten iki saat film.
hı.
Yani iki saat kesintisiz bir filmi izleyebilirsin yani.
Yo çoğu iki saatte de yani şimdi ben doksan dakikalık filmde de aynısını yaşıyorum.
Bir bu, evet evet doksan dakikalık filmler de var. Yani ortalama iki saat diyelim.
Yani şu evet evet
iki saat bir filmi kesintisiz izlemek istiyor insan.
evet
Ya en fazla evinde farklı bir ihtiyacın geldiğinde durdurabilirsin. Kontrol sende zaten.
yani
Ama sen filmin tam e, can alıcı sahnelerinde kaptırmış gidiyorsun.
evet.
Birden önündeki perde kararıyor, ışıklar açılıyor, reklam giriyor, insanlar doğal olarak kalkıyor.
Ya bir de şu ortam var. E, şu açıdan yani çok ilginç bir açıdan. Tabii herkes için geçerli değil ama Türkiye'nin yine yüzde sekseni için geçerli. Sigara olayı. E burada şimdi biraz öveceğiz bu işi ama yani bu işe bağımlıysan yani evinde o sinema ortamını kurduysan ya da ben o sinemada kimse olmasa, kimseyi rahatsız etmesem ya da herkes sigara içenleri bir yere toplasalar sigara içerek izlemeyi isterim. Yani tamam mı? Bak bu mesela aklıma yeni geldi. Acaba eskiden sinema içiliyor muydu sinema salonlarında? Muhtemelen içiliyordur.
Muhtemelen otobüslerde, şehirler arası yolculuklarda içiliyordu. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum.
Tabii. Evet, ben de hatırlıyorum.
Muhtemelen sinema salonlarında da içiliyordu.
Ya tabii yani şu an için ben genel anlamda bir şey bahsetmiyorum.
Ama tabii ben sigara içmeyen biri olarak e, ben memnunum sigara içilmemesinden şeyde e, salonlarda ama
Tabii tabii. Yo ben de memnunum. Ben de memnunum. Kesinlikle memnunum. Ee, ama belirttiğim gibi evde ben çok derinlemesine bir filmi sigaramı içerek, söndürerek e, izleyebiliyorum. Ben de e, film izlerken böyle atıştırmayı falan seven bir insan değilim ama işte bu sigara denilen meret bırakamıyorsun elinden. Hele hele biraz e, derinlemesine bir filmse şöyle bir sigara yakmak istiyorsun yani.
evet, zaten e, film izlemek başlı başına e, ciddiyet gerektiren, kafanı oraya vermeni gerektiren, yoğunlaşman gerektiren, yoğunlaş, yoğunlaşman gereken bir iş.
Evet.
Yani buna tabii ne mantıkla bak, bakıldığına bağlı. Kimisi eğlence için gidiyordur, mısırını da yer, kolasını da içer.
Tabii tabii.
Ha ben bunu e, şey yapmam, ben bunu tasvip etmem.
Tabii.
Benim için e, kafamı vermem gereken ciddi bir uğraştır sinema filmi izlemek.
Evet.
Ben o yüzden bir şey yenip içilmesine karşıyım, tahammül edemiyorum yani.
Ya işte düşün bir de sigara içen adam için sigara nasıl bir pis meret sen içmediğin için bilmiyorsun. Düşünemiyorsun şu e, pezevenk şeyi içmeden düşünemiyorsun.
Yani sen beni biliyorsundur. Yani ben senle her konuştuğumda elimde sigara olur.
Evet.
Neden konuşamıyorum ya? Bu meret böyle iğrenç, saçma bir şey. Yani kesinlikle kimse içmesin. İçen adamın da aklından şüphe ederim. Hayatımın en büyük pişmanlığı. Şu an seninle konuşurken bile sigara yakıyorum. on dakika dayanabildim. Konuşamıyorum çünkü muhabbet akmıyor. Dilim dönmüyor. Böyle bir bağımlılık, kesinlikle bir hastalık. Ee, Kimseye de önermiyoruz. Ee, İçen adamın ben her zaman kendim söylüyorum içen olarak. Yani akıl kâr iş değil. Ama hani belirttiğim gibi ev ortamını da bir sinema ortamına çevirebiliyorsun. Ee, işte bunu yapan insanları görüyorum. Ben hiç merakım olmadı. Ee, çok da iç içe olmadığım bir sektör olduğu için. Hani baktığımda şu an fiyatlara bakıyorum. Gerçekten üç dört bin liraya hemen hemen sinema ortamı evinde kurabiliyorsun. E, o zaman kusura bakmasın yani o büyük şirketler e, batmaya mahkum yani.
Yani e, kesinlikle sinema biletine verilen paraları düşündüğünde ayda on kere sinemaya e, gitmeyi hesapladığında yılda vereceğin parayla e, çok rahat
Tabii. Tabii bir de bunu aile bazında düşünmek gerekiyor yani.
bu ortamı oluşturup e, evinden rahat rahat izleyebilirsin yani.
Yani bunu aile bazından düşünmek gerekiyor. Hatta yani sülale bazından bile düşünmek gerekiyor. Yani ülke e, şu an ülkemizde hala çoğu örnek veriyorum Bolu'da yaşayan e, örnek veriyorum sen. Sen evlisin. Sadece sen alsan yeter. Annen de gelir sana, baban da gelir, e, ablan da gelir, ailecek böyle. Yani tam sinema ortamı yaşıyorsun. Baktığında üç tane ailenin, üç tane farklı aileyi e, sinema masrafından kurtarıyor. Bitti. Vereceğin üç bin lira ve be- belki de bir ömür bu masraftan kurtarıyor.
Kesinlikle.
Amaç zaten sinema ortamı yaşamak değil mi? İşte ailecek, belki de sülalecek otur salonda izle mis gibi. Yani bir de insanların kültürü değişti.
Kesinlikle öyle.
Yani artık baktığımızda e, her şey bir şova dönüştü. Artık e, kesinlikle bunu onaylamıyorum. İnsanlar artık e, her farklı şeyi sadece Instagram'da paylaşmak için yaşıyor. Yaşamak istediği için bile değil. Belki de e, yaşamıyor da ama yaşamış gibi yapıyor. Baktığımızda sinemanın o cazibesi de yok artık. Yani sinema bir ayrıcalık içi olarak görünmüyor toplumda. Eskiden öyleydi.
Ya zaten filmin ortasında hikaye atıyor Instagram'da.
Ben hatırlıyorum. Heh.
Ya nasıl film izliyorsun ki sen?
Evet. Ha, baktığımda o
Ya az önce bahsettiğim şeye geliyor işte. Ya yiyecek içecek e, Yerken içerken e, filme odaklanamamak meselesi. Ya o filmin o sahnesinde sen hikaye atıyorsan filmin ortasında o filmi izlemiyorsun ki.
Yani.
Sen Instagram'da paylaşmak için oradasın.
Bir öyle artık hani Instagram'da paylaşılacak bir değerde de değil. Hani adam oraya vereceği parayla gidip e, keşke ayrıcalıkları olsa, insanlar şov içinde olsa gitse, hani ne olursa olsun bir sanatsal faaliyettir. Hani kötü de olsa film hani gidip saçma sapan işler yapacağını oradadır. Ve hava atmak için oradadır ya ya da kız tavlamak için oradadır. Hani bu ortamı da yok. E, bir sosyal alan yaratmıyor. Baktığımızda e, eskiden çekici geliyordu. Örnek veriyorum bu sinema e, zincirleri, e, salon zincirleri. Mesela işte langırt koyardı salonuna.
Evet.
Tamam işte bunlara alışık değildik ve çekici geliyordu, havalı geliyordu. Artık bir havalı tarafı kalmadı. Yani o sinema sadece o salondan ibaret de olmamalı. Mesela Bolu'nun şeyine ben bayılıyordum. Çok güzel kütüphane kurmuşlar adamlar. Gelişine de olsa. Ee, bakıyordum yani arada ya da film başlayana kadar orada ne kitaplar var. Ee, bu çarşıdaki A V M'deki şey var ya, sinema. Bil- Evet.
Günce. Ha, sinema.
Sinema sinema şeyi de var.
Ha, Sinema Pinki diyorsun.
Kitaplığı da var oranın. He, Sinema Pink'in kitaplığı da var ya.
Evet.
Hı. İşte bakıyordum yani farklı bir şey yapmış. Hani böyle de çekici kılınabilir ama belirttiğimiz gibi ülkenin ekonomik durumu tarihler boyunca böyleyken e, kimse kusura bakmasın yani.
Ya bir de şöyle bir durum var. Ee, A V M'lerin içine tıkılmış olması da bu sinema salonlarının bence e, çok müthiş eksi bir e, durum.
Evet.
Önceden kapı, kapısı sinemaya, kapısı sokağa açılan sinemalar vardı. Bu tabiri çok seviyorum. Bunu çok kullanıyorlar. Özellikle İstanbul'da Beyoğlu sineması için kullanıyorlar bunu.
Evet. Evet.
Kapısı sokağa açılan sinema. Bolu'da da vardı böyle bir sinema sekiz on sene öncesine kadar.
Evet.
İşte o dediğin fuaye ortamı, işte langırt koymuş, işte bir yerde masalar var, oturup çay kahveni içebiliyorsun filmden önce veya film bitti çıkıyorsun orada filmi konuşabiliyorsun.
Evet.
Film sende ne etki uyandırdı, nasıl bir izlenim bıraktı.
Evet. Evet.
Böyle ortamlar da kayboldu. Orada oturup filmi beklemenin, yarım saat bir saat önce oraya gidip oturup filmi beklemenin heyecanları da öldü. A V M'de bunu yapamıyorsun. Zaten insanlar A V M'nin içinde gidip e, mağazada alışveriş yapıyor, fast food yiyor.
Evet.
Ondan sonra e, filme giriyor.
Evet.
Yani sürekli tüketmeye yönelik bir e, şeye dönüştü.
O kalıbın içine girdi yani sinema salonları da maalesef bu A V M'lerin içine tıkılarak.
Yani sinema salonu sinema salonu ayrıcalıkla ön plana çıkacağına Netflix'e, Blue T V'ye ayak uydurmaya çalışıyor. Yani kısacası popülariteye ayak uydurmaya çalışıyor. Bence tam tersi olması gerekiyor. Biz farklıyız deyip sinema gibi davranmaları gerekiyor.
Evet.
Yani ya
Kesinlikle yani bu kapitalizmin tuzağına düşmemesi gerekiyor sinemaların ama bu işte e, yapım, yapımcıların veya e, filmi üreten sanatçıların e, şeyinde değil, biraz da kontrolünde değil.
hani şöyle benim aklıma geliyor. Çok ilginç.
Tamamen e, A V M'ler ve salon işletmecilerinin insafına kalıyor. E, şey gibi ayrımlar olmaya başladı yani Fatih Akın e, Görüntü Yönetmenleri Derneği'nin YouTube söyleşisinde konuk olduğunda bunu söylemişti. Sinema sosyalizm, Netflix kapitalizm demişti. Yani müthiş bir tespitti bana göre. Basit gibi duruyor ama
Evet,
çok doğru bence.
evet. Ya bir de şu var hani ayrıcalığı olması lazım. Hani şu an aklıma geldi mesela. Örnek veriyorum. İşte Cinemaximum muydu? İşte büyük firmalar. Tamam mı? Şey yapsa ya örnek veriyorum. Arif iki yüz on altı filminde desin ki herkes Arif iki yüz on altı maskesiyle gelecek. Böyle bir etkinlik yapıyoruz. Tamam mı? Yani giriş kapısında maskeler dağıtılsa, insanlar birbiriyle sohbet etse. Yani bu ortamı sağlaması lazım. Yani bana Netflix dışında sen ne veriyorsun? Bana hiçbir şey vermiyorsun Netflix dışında. Bana bir sosyal ortam yaratman lazım.
Daha da işte bu mısır tartışmalarıydı. Daha çok kola satacağım, mısır satacağım diye bizden götürüyor yani.
E götürüyor kendi.
Film izleme kültüründen götürüyor daha çok. Hadi maddiyatını da geçtim.
Ya işte. Evet.
Film izleme kültüründen götürüyor. Yani film izlemek sadece e, mısır yiyip kola içmek değil.
Evet.
İşte dönüp dolaşıp odaklanma mevzusuna geliyoruz yani. Film izlemek ciddi bir iştir.
O zaman şöyle yapalım finali. İkimizin de fikri aynı mı onu merak ediyorum. Ucuz olsa Avrupa'daki gibi. Şu an fiyatlar önümüzde.
Hı hı.
Türkiye'nin geneli sinemayı tercih eder. En azından şu e, bilet satışlarının bir beş altı kat artar. Sence böyle mi?
Bence. Ha, devam et. Araya girdim.
Yani e, şu, şunu belirtiyorum. E, bilet fiyatları gerçekten ucuz olsa Türkiye'de bilet satışları, sinema bileti satışlarının çok büyük artacağında hemfikir miyiz?
Hemfikiriz.
Yani bu, bu kadar basit.
Çünkü şeye de bakarsak, özellikle Netflix'e bakarsak çok fabrikasyon film üretilmeye başlandı. Yani ısmarlama işler oluyor. Yani şey gibi işte bana e, bin adet, bin beş yüz adet bilmem ne baskılı tişört yap der gibi siparişini verir gibi filmler olmaya başladı.
Evet.
Bu da bir yanıyla kötü bir şey. Ya film üretimi, herhangi bir sanat eseri üretimi fabrikasyona dayalı bir şey değil. Bu fabrikada herhangi bir mal üretmek gibi bir şey değil. O yüzden bilet fiyatları dediğin gibi e, daha uygun bir seviyeye gelirse, insanlar daha farklı filmleri de görmeye başlarsa e, bu şey değişecektir. Sinema salonlarına seyirci, özellikle pandemi de bittikten sonra seyirci sinema salonlarına tekrar dönecektir bence. Ya bir şekilde bunu da aşacak e, sinema salonları.
İnşallah. Yani
Seyirciyle tekrar buluşacak filmler.
yani sistemin e, değişmesi gerekiyor. Evet, anlıyoruz, sinema salonları da para kazanması lazım ama bunun artık sponsorluklarla ya da belirttiğim gibi sosyal faaliyetlerle ya da e, farklı alanlar açarak yine maddi anlamda bir zarara uğramayacaklarına ben eminim, bilet fiyatlarının düşmesine rağmen. Ha, tabii başka bir e, sistem vardır, niyet vardır, onu biz bilemeyiz ama belirttiğim gibi asıl mesele yine Türkiye'nin maddi sıkıntılarından kaynaklanıyor. Bunu görmezden bunu görmezden geldikçe kusura bakmasın kimse.
Kesinlikle. Burada seyirciyi suçlayamam zaten. Tamamen maddiyat. Çünkü seyirci e, iyi filmden anlıyor, iyi yapılan bir şeyi görüyor. Tamam, çok böyle gişeye yönelik, çok böyle e, izlensin diye e, iyi olmayan, kaliteden ödün veren filmler yapılıyor. Bunlara da giden bir kitle var. Ama genel olarak baktığımızda seyirci iyi filme gidiyor.
Bu kadar basit.
Bunun birçok örneğiyle de karşılaştık işte. iki bin beş yılında Çağan Irmak'ın Babam ve Oğlum filmine gitti seyirci yani.
Yani.
Ve bu hiçbir e, reklamı yapılmadan kulaktan kulağa insanlar kendileri işte konuşa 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 e, öğrendiler de gittiler bu filme.
Evet. Burada noktayı koyalım bence Barış.
Bence de.
Evet, bir e, konuda hemfikir olduk. Bugünkü programımız böyle geçti. E, yedinci programımız burada bitmiştir. İzleyenlere, beğenip abone olanlara teşekkür ediyor- ediyoruz. Görüşürüz Barış, kendine dikkat et.
Görüşürüz. Ben de teşekkür ediyorum. Herkese selamlar. Yaşasın sinema diyorum.
Amin diyorum. <laughs>
<laughs>
Hadi görüşürüz baba.
Görüşürüz.